Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Pakistan'ın Lahor kentinde temizlik hizmeti sunan Albayrak ve Özpak grubu şirketlerinin garaj olarak kullandıkları altı tesise, bu sabah sıfır iki otuz sularında, çevik kuvvet ekipleri baskın düzenledi. Şirket mensuplarının A A muhabirine verdiği bilgiye göre, polis, baskın sırasında zor kullanarak çalışanları ve amirlerini bulundukları yerlerden dışarı çıkartıp sokağa attı. Polisin sert tavrı sebebiyle arbede çıktı. Bazı çalışanları tartaklayan Pakistan polisi, Türk personelin hiçbir eşyasını almasına müsaade etmedi. Öte yandan şirket yetkilileri, polisin baskın sırasında şirketlere ait kamera kayıtlarını sildiğini, ancak bazı görüntülerin kurtarıldığını söyledi. Halen garajlarda bulunan güvenlik güçlerinin neden böyle bir uygulamaya gittiği konusunda, Pakistan makamlarından henüz resmi açıklama yapılmadı. Özpak Üst Yöneticisi Nizamettin Kocameşe ve Albayrak Proje Koordinatörü Çağrı Özel, A A muhabirine yaptığı açıklamada, Lahor Atık Yönetimi Şirketi yetkilileri, Lahor Polisi ile birlikte, Özpak'ın dört, Albayrak'ın iki garajına baskın düzenledi. Bu garajlarda aralarında çöp temizleme aracı, tırlar ve çeşitli taşıtlardan oluşan yedi yüz ellinin üzerinde araç filosu var. Polis hala garajlarımızda ve içeri girmemize müsaade etmiyor, dedi. Lahor Atık Yönetimi Şirketi, hakkında suç duyurusunda bulunmaya hazırlanan, iki şirketin ortak basın açıklamasında, olay, iki ülke liderinin ticaret hacmini artırma kararını, sabotaj girişimi ve zorbalık olarak nitelendirildi. Türk diplomatik kaynakları, sorunun, Pakistan makamlarıyla şirketler arasında, müzakere yoluyla çözümünü temin etmek amacıyla ilgili, makamlar nezdinde gerekli girişimlerde bulunulduğunu ifade etti. Öte yandan Lahor Atık Yönetimi Şirketi C E O'su, İmran Ali Sultan ise, söz konusu eylemin yasal ve araçlara el konulmasının ihale şartnamesine uygun olduğunu savundu. Sultan, yapılan ihale gereği araç filosunun kendilerine teslim edilmesinin zorunlu olduğunu iddia ederek aksi halde, mülki idarenin desteğine başvuracaklarını söyledi. Türkiye'de ve dünyada olan olaylardan haberdar olmak için, kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.